Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Eyüp İKAS Spor'a konuk olacağız. Parolumuz her zamanki gibi 3 puan. Bugün de 3 puanı alıp şampiyonluk yolunda 5. yıldızı takmaya bir adım daha yaklaşmak istiyoruz. Başlamadan önce hızlıca abone olarak bildirimleri açalım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
İyi seyirler arkadaşlar.
Eyüpspor önümüzdeki sezon Melih.
Yunus bitirdin bizi be.
Lucas Claro yolladı ileriye doğru.
Bunu dedikçe aklıma hep Heidi çizgi filmi geliyor.
Biraz daha da Yunus bitirdin bizi, Yunus bitirdin bizi de ilk golü Yunus atacak.
Tekrar yüklenme çabasında Galatasaray. Torreira'dan sol kanada yine uzun bir top Eren kovalıyor. Yetişti, tuttu, çizgi üzerinde Eren.
Tamamı
Çıkmamış mıydı o top?
Lemina ortayı yaptı, Şalay cezası.
çıkmadı. Vur!
Şalay vurdu, Berke çıkarttı. Yunus vurdu, Barış.
Allah'ım neler oluyor orada? Penaltı hoca.
Şalay yerde kaldı. Devam ediyor oyun.
Yok yok bir şey, devam et, devam et.
Galatasaray Şalay ile yaklaştı gole Eyüpspor karşısında değerli izleyiciler. Berke kalesinde başarılı, karşı karşıya pozisyonda. Geçit vermedi Şalay ile. İşte Robin Yalçın Şalay mücadelesi devamında.
Vallahi yok arası.
Yok yok.
Sanchez.
Yoka daha yakınım. Vermeyin abi böyle şeyleri zaten boş. Sanchez.
Emre Akbaba baskı yaptı. Sanchez tekrar. Pası kısa kaldı.
Sanchez.
Emre Akbaba.
Offside.
Şimdi Mehmet Yam. Mehmet Yam Sanchez yanında. Ceza sahası.
Sanchez yine düştü.
Sanchez dokunuyor topa.
Aferin sana Sanchez be.
Melih bu arada Mehmet Yam için kalktı bayrak değerli izleyiciler.
Offside da yani bu kadar mücadele gerek var mıydı hoca?
Emre Akbaba'nın ayağından çıktığı anda Thiam'ın offside olduğu görüşündü hakem.
Offside zaten görünen köy kılavuz istemiyor da yani. Neden ısrarla oyna diyorsun ya? 5 santim yine offside. Vallahi 5 santim offside yine ya.
İşte Galatasaray'ın Şalay ile gole yaklaştığı
<laughs> İnanırım sevgilim sen dediysen.
Ya Yunus'un vuruşa bakar mısın?
pozisyon bir kez daha ekranlarınızda.
Abi ayağının üstüyle vursana şu topa ya.
Yunus bitti ya.
Göğsüyle indirdi.
Aferin be.
Gabriel Sara sol tarafa döndü, Eren orada. Eren 2'ye 1'de başarı var.
Aferin Eren.
Eren ceza sahası. Çekti Eren. Sağ ayağıyla orta yaptı.
Gol!
Arka direkte kafa vuruşu savunmadan geliyor.
Oy! Oy! Osi baba.
Osimhen'den önce Umut Meraş dokundu. Bu arada değişiklik istiyor Umut. Evet, Eyüpspor'da değişiklik olacak. Caner Erkin hazırlanıyor. Galatasaray köşe vuruşunu kullanacak öncelikle. Sara topun arkasında. Sara'nın ortası. Kafa!
Gol! İşte bu! Aferin çocuklar. Şalay! Roland Şalay!
Şalay dokundu. Galatasaray'ı 1-0 öne geçirdi.
Osi atıyordu zaten yine.
İKAS Eyüpspor karşısında.
Bıraksana gitsin kaleye. Top kaleye gidiyordu. Ya.
Boş ver. Bak nasıl coşturuyor taraftarı.
Köşe vuruşundan golü buldu
Hadi.
Haydi çocuklar haydi.
Galatasaray. Duran toplardan en Gol bulan takım Galatasaray. Yine bir korner sonrası, bir duran top sonrası Şalay ile ağları havalandırıyor.
Osi bak. Dokunmasa gol oluyor zaten. Bak. Dokunmasa gol oluyordu zaten. Bak bak bak.
Bakayım.
Gol oluyor ya.
Duran toplardan bu
Ha, oluyor.
Gol oluyor yani.
sezonki 31.
Dokunmasa gol zaten yani.
Neyse, garantilemiş olduk.
golü Galatasaray'ın değerli izleyiciler.
Boş ver.
Osimhen'in kafası, son dokunan Şalay garantiye alıyor
Bak top langırt diye kaleye iniyor zaten.
Boş ver. Osimhen'in öyle
adeta.
Aferin Şalay.
Şalay ile
sıkıntıları yok.
3 yıllık sözleşmeyi hak ettin.
Galatasaray 1-0 önde.
Aldı. 3 yıllık sözleşmeyi aldı.
Bence de. Alsın bence. Ben çocuğu beğenmeye başladım. Doğru dürüst forma şansı bulamadı sezon başından
Aslında iyi işler yapıyor.
Ligdeki ikinci golünü
beri.
Çoğu spor yorumcusu, çoğu şey beğenmez bunlar çoğu Şalay'ı.
attı Şalay. Sezonun ilk yarısında Eyüpspor'a atmıştı tek golünü.
Çünkü onlara Osimhen gibi lazım. Ya da işte Messi gibi lazım, Ronaldo gibi lazım.
Bir kez daha ağlarını havalandırıyor Eyüpspor'un Şalay değerli izleyiciler.
Babacım herkes Messi Ronaldo olursa bu
Kim
Caner
takımın yükünü kim çekecek yani?
Şalay olacak?
Umut Meraş'ın yerine Eyüpspor'da.
Yani kim Şalay olacak değil mi?
Bana da küfe taşıyan adam da lazım arada yani. Ben malı satıyorum. Ama taşıyacak adam yok.
Caner.
İki zaferinle şanlı Galatasaray.
Lemina. Abdülkerim. İlk yarıda son saniyeler. Frankowski Lemina'ya attı. Lemina Eren'e. Eren. Şalay. Abdülkerim.
Yani bir tık daha top tutmamız lazım. Yani fazla şey yaptık.
Mario Lemina.
Saldık.
Saldılar biraz. Evet. Golden sonra bir rahatlama geldi sanki.
Sanchez. Frankowski.
Ya bu kadar rahat oynarlarsa Eyüp çakar bize.
Sanchez tekrar. Muslera ve Çağdaş Altay ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
Evet.
İKAS Eyüpspor 0, Galatasaray 1 ilk yarının
Duydunuz skoru. Eyüp İKAS Spor 0, Galatasaray 1 olarak ilk yarı neticelendi.
<laughs>
Yani 3 haftadır izlediğimiz bir futbol var yine. Biraz daha sanki hani golden sonra biraz rahatlama geldi Galatasaray'a. Ama bir de şimdi şöyle bir durum da var. Eyüpspor'un mesela ileri hücum hattındaki adamlar diğer takımlar gibi değil. Bir tık daha kaliteliler.
Evet.
O yüzden daha hızlı baskı ve daha hızlı bir şey yapıyorlar. Bak yine formasını verdi yine taraftarın birine.
Ha.
Helal olsun sana Osi. İlk yarı 1-0 Galatasaray'ın üstünlüğüyle bitti. İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Diyecek çok bir şey yok zaten maçla ilgili.
Yani.
Yani Eyüp bir şeyler yapıyor. Yapmıyor değil.
Çalışıyor canım. Güzel oynuyor.
Bir Bodrum gibi değil. Bodrum'dan çok daha kaliteli forvetleri var ya da hücum hattındaki iyi adamları var.
Var var.
Onları kullanmaya çalışıyorlar. Yani güzel bir ilk yarı izledik. İkinci yarıda inşallah böyle olur. Biraz farkı açabilirsek bizim için daha iyi olur. Yani şimdilik bu kadar.
Aynen öyle. İkinci yarı görüşürüz.
Çağdaş Altay ikinci yarıyı başlattı.
Evet, ikinci yarı başladı arkadaşlar. Güzel bir Galatasaray maçı daha izleyelim.
Galatasaray başladı ikinci yarıya.
Bol gol olsun.
Sanchez'den hemen uzun bir pas.
Seviyoruz çünkü gollü maçları.
Caner karşıladı. Chris hala kontrol edemedi.
Tabii ki kazanmak önemli ama bol gollü kazanırsak da taraftarımız mutlu oluyor.
Kaan'ın kontrolünde top dışarıda.
Biz de mutlu oluyoruz.
Kesinlikle.
Onlar da mutlu oluyor çok gol attıkları için.
Abdülkerim.
Futbolcular zaten biliyorsun gol atmakla mutlu oluyorlar.
Eren.
En büyük şeyleri onlar çünkü. Frankowski'nin yerine Kaan Ayhan'ı soktuk sahaya ikinci yarı.
Şala. Bir korner sonrasında Galatasaray golü buldu Eyüpspor karşısında ilk yarıda. Sara topun arkasında. Yakınında Şalay var. Sara orta yapmayı tercih etti. Ön direkte Osimhen kafayı vurdu. Şimdi
Torreira!
Torik Makto!
Gol!
Torik Makto!
Torreira! Galatasaray farkı ikiye çıkarttı.
Atom karınca!
Küçük adam ya.
Torik Makto!
Yine bir köşe vuruşu sonrasında Sarı Kırmızılılar golü buldu değerli izleyiciler.
Yine Osimhen asist. Torik Makto! Onun adı Torik Makto bundan sonra.
Bence de.
Galatasaray 2-0 önde Eyüpspor karşısında Lucas Torreira.
Loy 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 loy. Loy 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 loy.
Şalay unlook pas. Burada bakmadan pas dediğimiz başka tarafa bakarak Sara'ya böyle verdi az önce pası.
Loy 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 loy. Loy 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 loy. Şalayi'den pası gördün mü? Bakmadan atıyor. O kadar iyiyim diyor ya.
Ya benim o kadar iyi. <laughs>
Sara topun arkasında.
Kesiyorum hareketini yapmadığı sürece Sara'dan bir iş bekleme
Sara'nın ortası.
Güvenmiyorum.
yani.
Sekti top arka tarafta Caner uzaklaştırıyor.
Bak, Sara gol attıracaksa bir adama ilk önce şu hareketi yapıyor.
Taç kullanacak Galatasaray.
Sonra bu hareketi yapıyor. O içine doğuyor herhalde o esnada.
Büyük ihtimalle ya da orada bir şey görüyor.
Şu hareketi yapıyor. Şöyle yapıyor.
Köşe vuruşundan gelen top.
İlk şu hareket.
Thiam
Birine bir şey tüyo
Sonra
kafayla vuruyor.
veriyor.
Sonrasında Caner uzaklaştırıyor.
böyle yapacağım diyor. O hareketi yaptığı anda belki oradan gol çıkıyor.
Ya evet.
Yaşananlar böyle ceza sahası içinde. Davinson Sanchez son yarım saatin içindeyiz. Galatasaray.
Hadi Osimhen!
Osimhen'e. Osimhen düzeltti.
Vur!
Vur!
Nefis bir hareket.
Vur artık!
Gol be! Osimhen be! Victor Osimhen! Osimhen! Ne?
Kendi kişisel çabasıyla pozisyonu buldu.
Osimhen!
Gol vuruşunu yaptı Osimhen. Galatasaray farkı 3'e çıkarttı.
Victor Osimhen!
İKAS Eyüpspor karşısında.
<laughs>
Osimhen
Baba çok seviyorum ya. Yani
Galatasaray'ı
Evet.
abim olsa bu kadar severim.
3-0'lık üstünlüğe taşıyor.
Bir Icardi'ydi bir Osimhen oldu şimdi yani. İki tane abim var yani.
Asist Morata'dan Caner'in üzerinden aşırttı. Lucas Claro'dan dönen top yine önünde kaldı.
Yani öbür iki gole de sevindin ama Osimhen'in golünde ayrı
O başka abi
İkinci
seviniyorsun.
yani. O adam gol atmalı.
hamlesinde gol vuruşunu yaptı Victor Osimhen.
O onu seviyor. O onun şeyi.
Atmaya devam ediyor. Golcüsü Galatasaray'ın.
Hani bazı kıyafetler kolyesiz, küpesiz olmaz ya.
İKAS Eyüpspor 0, Galatasaray 3.
Onunki de o. Golsüz olmaz.
Yani.
Kameramıza
Canımsın.
Bebeğim.
yolladığı
Osimhen.
Victor Osimhen'in
Yok, arkadan itmiş.
Ha, itmiş. Tamam, doğru. <laughs>
Şey, dirsek koymuş. Caner'e bak ya. Yaptığı ortalara bak adam. Abi çok saçma saçma konuşuyorsunuz ya.
Mesafe Caner geldi. Caner sert bir top, kafa ve gol!
Oo!
Top ağlarda.
Çok iyi goldü.
Ceza sahası içinde Lucas Claro ile golü buldu Eyüpspor.
Caner'i övdü gördük, adam ortaya çaktı işte.
Yani yapacaktı zaten yani.
Caner'in adrese teslim ortasında Lucas Claro farkı 2'ye indirdi 79.
Ortası adrese teslim ya. Şu golsüz bitireceğimiz maça gol yedik boşa.
dakikada. Yine aldı
Be Lemina.
Top ayaktan.
topu. Mario Lemina ortaya yaptı.
Hadi oğlum be. Vur!
Morata indirdi.
Gol!
Morata golü.
Gol!
Alvaro Morata.
<laughs>
Eyüpspor savunmasındaki bu hatayı
Ne oldu?
4 oldu.
iyi değerlendiriyor Galatasaray.
4 olmuş lan.
Ahmet Kutucu mu?
Morata.
Affetmediler ve golü buldular.
Gol! Morata!
Ayağa paslarla çıkmaya çalıştı Eyüpspor ve çok yoğun bir baskı kurdu Galatasaray.
Eksik kaldım gol diye ama kahvemi alıp geldim hemen. Ben gelene kadar Morata gol atmış.
5 oyuncuyla burada.
Ayıp.
Sonra bir altıncısı Lemina geldi.
Lemina geldi. Aslanım Lemina.
Topu kurtardı Hüseyin'den.
Morata istiyor içeride.
Ortayı yaptı.
İndirdi göğsünle.
Morata göğsüyle indirdi.
Vurdu plaseyi.
Sol ayağıyla köşeye yolladı topu.
Mükemmel bir gol.
Farkı bir kez daha 3'e çıkardı.
Çok estetik. Aferin Lemina be.
Çok şık bir dokunuş Lemina'dan.
Aferin, orta da güzel.
Sol ayağıyla boş pozisyondaki Morata'yı gördü.
Çok güzel. Şu vuruşun güzelliğine bakar mısın ya?
Morata da topu ağlara böyle bıraktı.
İğne deliğine göndermiş topu.
Galatasaray
Bak
Allah, Torreira ile aynı
skoru
bak bak.
nokta ha.
Bak hop.
4-1'e getirdi değerli futbol severler.
Morata işte bu Morata.
Aynen öyle.
Bu nereli lan?
İspanyol. Oley.
Ne deniyordu onlara?
Üçüncü golünü attı ligde Alvaro
Matadore.
Ha.
Morata.
Diyorsa alınsın.
Hüseyin'den Lemina taşıyor. Son dakikalarda diri bir Lemina var sahada.
Hadi.
Şimdi Mertens.
Hadi Mertens.
Mertens, Caner çıkarttı tehlikeli bölgeden.
Ah be.
Kerem Demirbay döndü sağ tarafa.
Aferin. Aferin be dayı.
Kaan.
Hadi.
Kaan'ın ortası. Morata!
Gol! Gol!
89'da Alvaro Morata. Kendisinin ikinci, Galatasaray'ın 5. golünü attı. Osimhen ve arkadaşları Torreira böyle seviniyorlar. İşte Kaan'ın ortası.
Offside.
Savunma arkasına sarktı.
Offside mı?
Yok lan.
Berke'ye yakın bir noktada kafayı vurdu Alvaro Morata.
Bana offside gibi geldi ya.
Farkı 4'e çıkarttı.
Morata, Morata.
Osimhen alkışlarla kutluyor bu golü.
Aferin Morata. Etrik yapar mısın?
Peş peşe 2 gol Alvaro Morata'dan.
Bence offside gibi sanki.
4'e çıkarttı ligdeki gol sayısını İspanyol
Ya sus sen de. Sanki bilet
Değilmiş.
oyuncu.
Offside olsa zaten VAR'a gidiyorlar ya. Değilmiş.
6-1 bitirir miyiz? Hadi Morata. 3
Hadi hat-trick yaparsa.
Berke.
3 3 3 3 3 3 3 3 3. Bas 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 bas. İşte bundan bahsediyorum sana. En ilk yarıda da bunu yapacaklardı.
Yani
Orada pas yapmaya çalışıyor. Eyüp hata yapıyor zaten devamlı. Ya o topları kapsalardı zaten ilk yarıda 3-4 olurdu.
En az 3 dakika daha oynanacak maçın sonunda.
fazla fark olurdu.
Bak nasıl az önce sana onu anlatıyordum. Mesela topları oradan ne oldu? Sıkıştırıp yakalamaya başlayınca golleri buldun.
Valencia. Hüseyin. Umut. Ve takipçisi Fenerbahçe ile puan farkını tekrar 5'e çıkarıyor.
Osimhen yine pozlarına devam ediyor.
5-1 kazandı Galatasaray.
5-1 kazandığımız güzel bir akşam oldu bizim için.
İKAS Eyüpspor deplasmanında haftayı 3 puanla.
Gündüz maçları pek sevilen maçlar olmuyor ne yazık ki. Futbolcular açısından da çok ilgi gören bir şey değildir gündüz maçları. Büyük takımlar için bahsediyorum. Küçük takımlar zaten genel itibariyle maçlarının çoğunu gündüz oynuyorlar zaten.
Evet.
Gündüz oynanan maçlar çok keyif tat tuz vermiyor zaten. Ama bu akşam yine güzeldi. Ben geçen hafta 2 haftadır ki hatta 3 haftadır ki Beşiktaş maçından sonraki Galatasaray'ın yine olduğunu düşünüyorum sahada. Ona göre oynadı. Biraz daha tutuk gibiydi bu akşam sanki.
Evet, bir tık daha şeydi ama
İkinci yarı bir tık daha iyi oldu. Eyüp'ün yaptığı birkaç hata vardı. Onları ikinci yarı değerlendirebildik. İlk yarı değerlendiremedik.
değerlendirin.
O çünkü ceza sahası içerisinde bir pas trafiği yapıyorlar kendilerince. Orada baskı yapıp o topu kaptığın zaman işte gol atıyorsun. Maç 5-1'e geliyor.
Yani ama senin dediğin şey de vardı. Osimhen'in çıkması Eyüp'ü dışarı çıkarttı.
Aynen.
Onlar çıkınca biz biraz daha fazla galiba pozisyon bulabildik de.
Evet. Yani öyle de bir durum var, evet. Doğru. Yani 5-1 mutluyuz bu akşam. Farklı skorla kazanıyoruz 3-4 haftadır. Mutluyuz, güzel. Osimhen'imiz de gol atıyor. Morata'mız da gol attı. Bu akşam güzel bir akşam oldu yine. Diyecek fazla da bir şey yok. Oynamaya devam ediyoruz. Sezon sonuna kadar böyle oynayıp şampiyonluğu 5. yıldızı takıp bu seneyi de şampiyon olarak kapatıp sezonu tamamlayacağız.
Aynen öyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir dahaki maçta görüşmek üzere diyoruz ve gitmeden de abone olup bildirimleri açarsak çok seviniyoruz. Oley!
Matadore!